Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Finlandiya Cumhurbaşkanı Niinistö, kaderimiz Türkiye'nin ellerinde. Finlandiya parlamentosunun NATO'nun kurucu anlaşmalarını 28 Şubat'ta onaylamayı kabul etmesinin ardından Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö ülkenin kaderinin Türkiye'nin ellerinde olduğunu söyledi. 28 Şubat kararının kendi iradelerini ifade ettiğinin altını çizen Niinistö, Türkiye'nin irademize yönelik tutumu sadece ve sadece Türkiye'nin elinde, dedi. Finlandiya'da 28 Şubat'ta NATO'nun kurucu anlaşmalarını onaylayacak yasanın parlamentodan geçmesine kesin gözüyle bakılıyor. Zira milletvekillerinin neredeyse tamamı adaylığa sıcak bakarken üyelik yarışında yasanın Finlandiya'yı İsveç'in bir adım önüne geçirecek olması da kabul edilmesini daha da mümkün kılıyor. Geçen Mayıs'ta Finlandiya ve komşusu İsveç, Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline tepki olarak ittifaka başvuruda bulundu. Ancak Türkiye, İskandinav ülkelerini terörist gruplar barındırmakla suçlayarak üyeliklerine karşı çıktı. Başvurularını geri çekmek istemediklerini ve çekmeyeceklerini de söyleyen Fin lider, Türkiye'nin İsveç yerine Finlandiya'yı onaylaması durumunda yollarına İsveç olmadan devam edeceklerini de sözlerine ekledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.